Zeytin eleme makinesi. Çeşitli boylardaki zeytinleri eleme ve boylarına göre sınıflandırılmak için üretilmiştir. Tamamen paslanmaz çelik ve gıdaya uyumlu kayıştan imal edilen zeytin eleme makinemiz, ihtiyaca göre 7+1, 9+1 ve 11+1 göz seçenekleriyle üretilebilmektedir. Zeytinleri yaymak için vibrasyon sistemi, yaprak ve tozları savurmak için fan sistemi, zeytinleri kayışların üzerinde yönlendirmek için de ayarlanabilir fırçalar kullanılmaktadır.